Evet sevgili Eliz Kayış ailesi. Böyle bir bitki aldık. Roka ekeceğiz. Şöyle bir kovamız var. Aslında biz bunu değerlendirmek istedik. Değil mi anneciğim? Bu da dondurma kabıydı. Biz şimdi bununla bitki yetiştireceğiz. Bakalım bitkimiz kaç günde çıkacak?
Yaşasın. Anne, şurada un var. <laughs>
Toprağımızı
Toprağımızı.
şöyle elinle şöyle yap aşkım her yere.
Ha? Elim pis oluyor.
Bir şey olmaz. Biraz bayağı bir toprak ekeliyoruz içine.
<laughs> Ne kadar alev.
Döküyorum. Hadi her yere, her yere, her yere. Arkadaşlar toprağımızı ve roka bitkimizi Migros'tan aldık biz Eliz'le.
Anne. Elimi yap.
Şimdi biraz bayağı doldurduk arkadaşlar. Bir dakika anneciğim, ben bakayım. Evet. Şimdi bakın rokamız şu şekilde. Açıyoruz.
Ben açacağım.
Tamam.
Ya şöyle yapalım.
Şimdi rokamızın hem bir gübresi de çıktı arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar soğanla yapacağız. Ama şimdi
Bir dakika anneciğim. Şimdi ilk bunu serpelim. İstersen biraz daha toprak ekelim ki.
elimi ver.
Hayır, şöyle yapalım ki.
Dök.
Tamam.
Bunu dökeceğiz.
Bir dakika.
Bunu dökeceğiz anne.
Evet.
Ben dökeyim.
İlk bakın roka tohumumuz bu şekilde.
Ben.
Dur açayım, sen dök. Avcunu getir, avcunu getir. Böyle serpeceksin bak. Böyle. Tuz serper gibi her yere serp. Al, al. Her yere hiç boşluk. Onu en son. Hiç boşluk kalmasın. Görüyorsunuz rokamızı her yere serpiyoruz arkadaşlar.
Kırmızı.
Bakalım rokamız kaç günde çıkacak.
Zaten.
Şimdi bitkimizi de içinden çıkan bir gübre var.
Ben
Tamam aşkım. Bir gübre var. Onu döküyoruz sevgili arkadaşlar. İlk ben dökeyim, kalanını sana dökeceğim. Şöyle şöyle şöyle. Kum gibi değil, böyle kül gibi bir şey bu. Evet.
Hemen yapalım.
Aşkım dışarı dök.
Hemen yapalım.
Hadi yap. Bak dışarı serpiyorsun. Dışarı gidiyor ama.
Tamam. Şimdi biraz can suyu dökeceğiz.
Ben suyu dökeceğim.
Evet. Dur bir ben şöyle dökeyim, sonra sana vereceğim. Hı. Sen de dök aşkım. Hı.
Döktüm.
Tamam. Biraz daha ben dökeyim.
Ben sonra. Ben versene.
Dök aşkım. Eliztoş da döksün can suyunu. Ve en sonuna da biraz daha toprak
Toprak.
ekiyoruz.
Ek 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 ek.
Ekeliyoruz.
Ek ek. Ek ek. Ek.
Ve daha sonra düzeltsen elinle. Ekeleyeceğiz ve bakalım kaç günde rokalarımız çıkacak. Bunun için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone. Hayır. Şimdi yaparız o zaman.
Görüşürüz.